Dağılmak üzere olan bir yuva için yasin okumamı istedi. Ben de on tane onun için söz verdim. Fakat annem eğer o kişi için yasin okursan sana hakkımı, hakkımı haram ederim dedi. Annem bu sözü bana çok söylüyor. Ben de yasin okumaya başladım. Günaha mı girdim? Ellerinizden öpüyorum.
Allah razı olsun. Herhangi bir şey eğer hayırsa, kim mani olmaya çalışırsa hayra mani olmuştur. Onun zaten orada bir hakkı olmaz. Hayrı emreden Allah'tır. Hayrı işlemek Allah'ın hakkıdır. Allah'ın hakkı önümüzdeyken hiç kimsenin hakkı orada geçmez. Geçerli değildir. Hükümsüzdür. Buna beraber böyle hakkını ortaya koyup o hayırdan biri men etmeye çalışıyorsa kendini Allah'ın gazabına atıyor demektir. Bu çok tehlikeli bir şey. Bununla beraber herhangi bir işin olması, duanın kabul olması için böyle on tane Yasin, yirmi tane ya da yüz tane Yasin okutmak doğru değildir. Allah öyle emretmemiş, Resulü öyle emretmemiş, öyle yapmamış, öyle tavsiye etmemiş. Eğer Allah'ın emrettiği yolunun dışında bir yol yürüyorsak, Resulünün yürüdüğü yolun dışında bir yol kendimize tercih etmişsek, kendimize yeni bir din icat etmiş oluruz. Onun getirdiği dini kabullenemedik demektir. Bu çok tehlikeli bir şeydir. Böyle şeyler olmaz. Böyle bir durumda evet herkes birbirinden dua isteyebilir. Ama şunu şöyle yap, bu böyle olursa kabul olur demek yanlış bir şeydir. En kabul olacak dua kişinin kendisi için yaptığı duadır. Kişi kendisi için dua eder. Bununla beraber fiili duasını da yapar. Yani çabasını, gayretini de sarf eder, gerekeni yapar. Sonra kardeşlerinden evet bize dua et der. Yani benim duama amin de der. Bunu söylerse bu doğrudur. Yok, şunu şöyle yapalım, bunu bu kadar okursan dua kabul olur, şunu şu kadar okursan şöyle olur demek yeni bir din icat etmektir. Bu yakışık almıyor. Böyle düşünce, böyle fikir, evet yakışık almıyor. Mümine, müminlere yakışmıyor. Evet. Hele bunun için bir de böyle Kur'an'ı kullanmak, Yasin'i kullanmak, sureleri kullanmak doğru değildir. Evet.